Eminim bana Barbie yardımcı olur. Barbie, Barbie.
Hı? Efendim Minimus. Gel içeri.
Aa, yok yok, hiç içeri girmeyeceğim Barbie. Ha, ha, ha. Apşu!
Ah, İyi misin?
Biraz rahatsızlandım da ve hiç halim yok fakat havuç suyu içmek istiyorum. Benim için gidip havuç tarlasından havuç toplayabilir misin?
Elbette toplarım Minimus. Sen hiç merak etme. Hmm, toplamasına toplarım da o kadar havucu ben nasıl getireceğim? Benim motorumun ve bisikletimin sepetleri çok küçük.
Öyle mi? Peki ne yapacağız?
<gasps> Dur sen merak etme. Ayşe ve Defne'den yardım isteyeceğim. <laughs>
E, tamam.
Sen beni burada bekle. Ben hemen geliyorum.
Tamam.
İşte bu bir armut ağacı Defne. Heh, Defne'nin motoru burada işte. Ayşe, Defne. Ah, efendim Barbie? Yardımınıza ihtiyacım var. Minimus için havuç toplamam gerekiyor. Ama onları taşıyamam. Bana yardım eder misiniz? Tamam. Tamam. O halde gidelim. Ayaklarını koy pedala. Evet. Tut buralardan. Evet. Hazırsanız gidiyoruz. Harika. Havuç tarlasının nerede olduğunu biliyorum. Beni takip edin. İşte burası. Hadi şuradan dönelim o zaman. Evet, havuç toplamaya gidiyoruz. Hop. İşte geldik. Havuçlar burada. Hadi in bakalım. Hadi topla. Koy sepete. Aferin. Hadi bunları da topla. Koy bakalım sepete. Aferin. Havuç. Havuçları topladık. Şimdi gidebiliriz. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi gel. Sepeti de buraya asalım. Hadi sıkı tutun. İşte havuçlar burada.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.